Gökyüzünde neler olup bittiğini astrolog sevgili Merve Çubuktepe ile konuşacağız.
Ve yeni aydan sonra, bir Aralık gününden sonra ayın ortasına kadar, hani retro demek hayat durdu demek değil malum. İş, güç, imza, başvuru gibi konular için üç tane iyi gün var. Yani az sayıda ama öz.
Harika.
Hani bunları kullanabiliriz. iki, altı, on üç Aralık. Bunları değerlendirebiliriz. Ee, özellikle de on üç Aralık bunlar içerisindeki en iyisi. Çünkü Güneş-Merkür kavuşum var ve gayet olumlu bir enerji. Yarım kalan bir şeyi tamamlamak istiyorsanız yani bunu yapabiliriz. Ama sıfır kilometre başlangıçları önermiyorum.
Hı hı.
Ve yayda Antares'te aşırılıkla ilgili, yani duygularınız da çok aşırı olabilir. Çok mutlu, çok üzüntülü, çok uçlarda.
Uçlarda.
Yani biraz freni patlamış kamyon gibiyiz. Ee, kendimize şeyi sormalıyız. Yani bu duygu ne kadar gerçek, ne kadarını ben gaza getiriyorum. Yani bunu biraz ayrıştırmamız lazım. Çünkü yeni aydan hemen sonra ne olacak? altısında, altı Aralık'ta Mars Retrosu var.
Hı hı.
İşte burası çok önemli bir enerji çünkü zor bir eşik. yirmi beş Şubat iki bin yirmi beşe kadar. Çok uzun bir süre.
Uzun bir süre, evet.
Yani ve altı Ocak'a kadar da Aslan Burcu'nda. Yani yılbaşına kadar.
Hı hı.
Ve bu ne demek? Hem yılın en sert enerjisi hem de Mars Aslan Retro'dayken çok narsisttir.
Öyle mi?
Tabii tabii. Yani, e, senin de bazen hani programlarında izliyorum, hani bu tema ile ilgili e, videoların oluyor.
Hı hı.
Yani aslında tam o temaları anlatan bir dönem. Mars Aslan Retro narsist mıknatısı bir etkidir. Çevremiz onlarla dolacak. Yani bıdı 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 her taraf narsist dolu. Ve burada şunu bilmek lazım. Bu narsist arkadaşlar Mars ya, hani hindi gibi kabarabilirler. Çok tehditkar olabilirler.
Aha.
Süperim, büyüğüm, seni yerim, ezerim.
Aha, aha.
Tırsmayın. Sadece sizi korkutmak için yapıyorlar.
Karton kaplan mı yani?
Ha, aynen öyle. Tam olarak.
Gerçek aslan değil, karton kaplan.
Hem de en dandik kartondan. Yani retro bir enerji bu çünkü. Yani bu da ne demek? Görsel olarak önünüze bir hani aslan billboard'u koyuyor, kükreme sesi veriyor arkadan.
Hı hı.
Siz de ay ben buna aman dokunmayayım çok tehlikeli falan diyorsunuz. Oysa bir tane ittirseniz tak diye devrilecek.
Devrilecek.
Ya da bir eleştirseniz, hani bir söyleyemiyorsunuz belki hani onu kırmamak için, hadi üzülmesin falan filan, ama bir tane yanlışını söyleseniz zaten ağlayarak kaçacak o e, billboard <laughs> ya da kaplan.
Aa, çok iyi.
<laughs> O yüzden lütfen bu evrede ay boyunca, hatta Şubat sonuna kadar bu tiplerin çevrenizde olacağını ve bunun bir göz boyama olduğunu unutmayın. O insanlar sizi zorlarken, sizi kritize ederken aslında kendilerine duydukları nefreti kapatmaya çalışıyorlar. Kendi yetersizliklerini ve korkularını kapatmaya çalışıyorlar. Ha bu arada ne taktik tabii olabilir? Baktı hani sopa sökmedi, havuca geçebilirler. O da nedir? Aslanın aydınlık yüzü. Ne kadar şirinim, ne kadar komiğim, bak seninle ne kadar çok ilgileniyorum, ya da sizi pohpohlayabilirler.
Hı hı.
Yani sen süpersin, sen dünyada beni anlayan tek kişisin. Yani
Narsistlerin zaten ilk olayı bu.
ha, tabii tabii tabii.
Yani önce seni havaya sokuyor. <laughs>
Yani bir de hani sen beni dünyada anlayan tek kişisin.
Tek kişisin.
Sen kimsin ki de hani dünyada tek anlaşılacak insansın. Hani ne özelliğin var ki?
Tabii.
Ama bu tarz numaraları çok kullanacaklar.
Tabii.
O yüzden e, Mars Aslan döneminde hakikaten narsistlere karşı dikkat edelim. E, ve bunları yok saymak en iyisidir.
Harika.
Ve kibirli narsistik davranışların yani gerçekten geri tepebileceği, patlayabileceği enerjiler altında olacağız bu ay. O yüzden de hani bir şeyi kazanıyorsanız, başarıyorsanız sevinin ama büyüklenme ve gösterişi dozunda tutun.
Ama çok güzel.
Evet, kesinlikle.
Çok güzel.
Ee, yani bu önemli ve e, Mars Retrosu'nun diğer bir konusu da mesela özellikle zaten ülkemizde halihazırda süren işte liderler, aslan liderleri temsil eder dünyada da.
Hı hı.
Yani liderler arasında uçlarda, kutuplardaki çatışmalar, tartışmaların giderek artması, tansiyonun yükselmesi ve egoların, kişisel olayların da daha da hani biraz da çirkinleşerek iyice dökülmesi anlamına gelir. Agresyon etkisidir yani ve bunu gözlemleyeceğiz. Bir de şöyle bir özellikle herkese söylemem gereken bir şey. Mars astrolojide cerrahi demek. Cerrahi ve sağlık astrolojisi çok kişisel bir şey. Ama yine de gerçekten tıbbi bir zaruretiniz yoksa, yani doktor size git ameliyat ol demediyse ben Mars retrolarında cerrahi işlem çok önermem.
Hı hı.
Çünkü niye?
Hı.
Komplikasyonları, problemleri temsil ediyor. Yani işte ya da estetik operasyon, işte diş yaptırma vesaire. Sadece gerçekten tıbbi zaruret varsa e, önereceğim. Çünkü sıkıntı yaratabiliyor. E, ve özellikle de bu ay Mars Retrosu'nun en sert olduğu günler beş, on, on bir, on iki ve yirmi beş Aralık günleri. Yani vücudu çok zorlamamak.
Hı hı.
Mesela bir alerjiniz varsa aman yiyeyim ne olacak, bir şey olmaz dememek gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sağlığınızla rulet oynamayın.
Temkinli olalım.
Evet, çok temkinli olalım. Çünkü bu zorlayıcı bir enerji yani. Zaten bu retronun aslan bölgesi asıl daha zor kısmı, yani makro olarak da Ocak iki bin yirmi beş. Ama yine de retroyla, hele Mars retroyla bence çok kavga etmemek lazım.
Çok doğru. Değiştiremiyorsak bari huyuna gidelim, değil mi?
Aynen, aynen.
Harika. Peki diğer tarihimize geçelim.
Ve Mars retrosundan sonra Venüs kafayı çıkarıyor bu sefer. Ben burç <laughs> değiştirdim diyor.
Hı hı.
Ee, Venüs de Kova burcunda. Yani şöyle diyeyim, Oğlak'ta da zaten cool'du.
Hı hı. Hı hı.
Hatırlarsan konuştuk. Kova'da daha da cool. Yani hiç öyle romantizm falan yine yok. Ee, özgürüm ben diyor. Bana bulaşma diyor.
Aha.
Bana yapışma diyor. Ee, ve burada şu var. Retro var. Venüs Kova'da. Nedir? Evet, bunlar bir yerlerden dediğim gibi eskiler çıkabilir ama siz eskinizi gördünüz. İşte o Tarkan gibi çıktı. Hemen de Tarkan'la e, düğün pastası hayal etmeye başlarsanız Tarkan yine geri aşağı doğru inmeye başlar yani.
Aha. Aa, iner.
Kaçar gider. Çünkü bu Venüs Kova dönemleri kimsenin çok da bağlayıcı şeyler istemediği, anı yaşamak istediği ve özellikle de bireysel alanına saygı istediği dönemlerdir. O yüzden çok mıç mıç, zorlama enerjiler tutturmamak lazım. Ve <laughs> komik bir yönü de şudur, Venüs Kova dönemleri ayrılmak için çok iyidir.
Yani evet, her zaman beraberlik yok ki.
O bambaşka bir şey.
Belki ayrılmaya çalışıyorsunuz, ayrılmayı beceremiyorsunuz. Ya da bu konuşmayı ne zaman yapacağım diyorsunuz. Bu ay yapabilirsiniz. Retro demeyin. Yani bazen çünkü ilişki eskiden gelen bir şey ya.
Hı hı.
Venüs Kova'da ipi kesmek daha kolaydır.
Güzel. Bu iş için de geçerli mi?
Tabii bir yeri bırakmak kesinlikle.
Bir ortaklığı bırakmak için.
Retrolar tam bu işte niyetlenip yapılamayan şeyleri yapmak için iyi etkiler.
Güzel.
Çünkü Venüs Kova şey demek, ben özgürüm, benim alanım, benim dünyam demek. O yüzden iş mi bırakacaksınız, sevgili mi bırakacaksınız, bırakacaksınız. Bence burada bırakın.
Harika.
Ee, en iyisi diye düşünüyorum. Ve e, yine tekrar vurgularsak hani Venüs deyince estetik güzellik diyoruz biliyorsun. Ama Mars retrosu olduğu için hani ben bu ay bir tarih önermeyeceğim.
Hı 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 hı.
Yani pas geçiyorum. Yani zorunda kalmadıkça lütfen e, bırakın.
Bu ay.
Evet, bu ay herkes olduğu <laughs> haliyle kalsın yani.
<chuckles> İçinizi güzelleştirin.
Ha, iç.
<chuckles>
<laughs> Kesinlikle içinizi güzelleştirin. Yani dış güzellik önümüzdeki aylarda. Ve bir de ilişkilerle ilgili şöyle bir şey var. Venüs Kova bize şunu hatırlatır. İşte birini seviyorsun, tamam çok güzel ama kafanda şüphelerin var. İşte arıyorsun, zorluyorsun, darlıyorsun, ne yaptın, neredesin, kaçta, tıt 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 tıt. Geri tepecektir Venüs Kova'da. Venüs Kova biraz şey kafası. Seviyorsan özgür bırak.
Gelirse senindir.
Gelirse senindir, gelmezse <laughs> cehennem kadar yolu var tarzı bir durum. Yani ama en iyi test bu şu anda.
Güzel.
Zorladıkça çünkü daha da geri tepecek bir enerjiden bahsediyoruz. O yüzden Venüs bize ilişkilerde bunları söylüyor. Ha bir de güzel iki tarihim var. yedi ve sekiz Aralık günleri Neptün, ilahiyatın, ruhaniyetin, şifanın gezegenidir kendisi. Bu arkadaş Balık burcunda zaten çok ruhani bir pozisyonda ve uzun süre sonra retrosunu bitirip durağında kalacak. Biz bunu güçlü özel pozisyon diyoruz. yedi sekiz Aralık günü bu ay işte ritüel, şifa çalışması, ruhsal pratik, yoga, arınma, detoks, yani aklınıza ne gelecekse ya da inancınız hangisi huzura erdirecekse ruhsal çalışmalar için, odaklanmak için, dilek dilemek için, niyet için mükemmel iki tarih gerçekten.
Hı hı. Çok iyi.
Bunlar çünkü çok nadir olan enerjilerdir. Bir de özellikle yedi sekiz Aralık günleri ya da altı ve dokuz öncesi ve sonrası da dahil rüya ve sezgilerinize lütfen dikkat edin.
Hmm.
O rüyalar, o sezgiler boşuna olmuyordur. Vardır bir hikmeti. Yani içinize doğan ya da bir şey. Hani do- bu doğru, bu yanlış, bu iyi, bu kötü. Vardır bir sebebi. Yani o sesle kavga etmeyin bence diyeceğim. Ee, Star Wars'ta hani use the force. Hani o gücü kullanmak gerekiyor yani kesinlikle.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ve bu iki dönemin bir de şöyle de bir özelliği var. Neptün olumlu anlamda affetmek demektir. Ama en çok kendimizi affetmekle ilgilidir. Bu da nedir?
Yanlış bir şeyler yapmış olabilirsiniz. Bir şeyler batmış olabilir. Hata yapmış olabilirsiniz. Ama artık kendinizi didiklemeyi bırakın. Ya da çocuklukta şöyle yapmasaydım, ona bunu demeseydim. Artık o yükten vazgeçmenin de sembolü. Ee, o yüzden bu uygulamada iyi gelebilir. Yani geçmişle aslında yüzleşmek, kendimizi geçmiş halimizi de affetmek anlamına da geliyor.
Harika. Harika.
Ve ayın ortasına geldiğimizde gerçekten bir borderline <laughs> etkiye sahip.
<laughs>
Yani daha başka tanım bulamadım çünkü önde hazırlanırken hani biz görüşmeden buna nasıl bir isim versem, tanımlasam dedim. on beş Aralık ikizlerdeki dolunay yani tam bir borderline, yani sınır ötesinde çok uç deneyimleri gösteriyor. Hani mucizeler ve felaketler arasında gideceğiz. Yani bir simsiyah bir bembeyaz. Asıl sorun şu: ne felaket var ne mucize var. Bize öyle geliyor. Algısı çok karışık bir e, dolunay.
Çok güzel anlattın, evet.
E, o yüzden de özellikle aralığın ortası, tam da burada Merkür durağında bu arada artık retroya bitmek üzere, kendimize şeyi hatırlatması. Hani böyle bilim kurgu filmlerinde olur ya, kişi bir gerçekliğin içindedir, ayınca bir anda her şeyi net görmeye başlar. Bizim durum da o. Dur, sakin ol. Belki de bir şeyleri abartıyorsun. İyi ya da kötü. Ee, uç deneyimler ve bunu ben biraz bir de rulet masasına benzettim finansal konularda. Kumar oynamayın finansal konularda.
Hı hı.
Lütfen. Krize e, çok açık etkiler. Yani çok yükseltip çok batırtabilen çok tehlikeli açılar var. E, bu dolunayda özellikle aralığın ikinci haftası yatırımlarda lütfen hep sağlamda kalın. E, çok tehlikeli bir enerji var çünkü. Yani ve en önemlisi bu dolunay günü Merkür durağında olacak. Durağan özel pozisyondur.
Hı hı.
Zamanı mühürler. Yani sizin on dört ve on beş Aralık günleri yaptığınız şeyler, davranışlar belki üç dört gün değil, üç ay, beş ay etkili olabilir. Zamanı mühürler der eskiler. O yüzden ne diyeceğinize, ne yapacağınıza çok iyi karar verin.
Yani suya atılan bir taş gibi böyle dalga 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 mı gidiyor?
Aynen öyle. Yani domino etkisi ya da. Yani siz o an öylesine bir taş diye hayal ediyorsunuz.
Hmm. Evet.
Oysa ki kelebek etkisi, domino etkisi neler olacak kim bilir. O yüzden
O zaman kelimelerimize çok dikkat edelim, değil mi?
çok. Ya da o an hani ben şimdi böyle bir bağırır çağırırım bir şey olmaz dersiniz ama orada öyle bir yarık açarsınız ki karşı tarafta o minik çatlak büyür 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 büyük bir sorun yaratır.
Ha, ha, ha. Büyür, evet.
O yüzden bu önemli ve e, bu dolunayda da duygusal enerji yine var ama anlattığım türden, yani dedim ya ilkokul sıra arkadaşı varsa beşik kertmesi <laughs> hepsinden ses gelebilir, bir şey olabilir.
Hı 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 hı.
Ama Neptün'ün sert açıları var, yani şaibeli, sisli, göz boyamalı, o yüzden geçebiliriz. Yani ben pek umut vermiyorum buradaki konuya. Ve gelelim ilk rahatlatıcı, oh be çok şükür iyi söyleyeceğim şeye.
<laughs> on altı Aralık'ta Merkür Retrosu'nu bitiriyor.
Harika.
Bari bir tanesinden kurtulduk. Ee, ve retrodan sonra özellikle en süper üç tane gün var kalan ayın gerisinde. on sekiz, yirmi üç ve yirmi dokuz Aralık. Yani özellikle her türlü işiniz gücünüz için, finansal konular, resmi işlemler, önemli konuşmalar için kesinlikle bu tarihleri öneriyorum.
Şimdi
Çünkü bu ay sayı az, o yüzden hep dikkatli ilerlemek gerekiyor.
çok güzel.
Merkür'ün retrosunun bitmesi bari Mars'la mücadele edeceğiz ama yine hayatı, işleri biraz daha hızlandıracaktır açık konuşmak gerekirse.
Çok güzel.
Ve yirmi bir Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor retrodan sonra ve bize aslında şu mesajı veriyor. Bırak beşik kertmeni Tarkan'ı, işinle gücünle ilgilen. <laughs> Hani iş, iş, iş diyor, hayat diyor, plan diyor, düzen diyor.
<laughs> Çok güzel.
Ee, daha materyalist bir enerji söz konusu. Ama şunu da hatırlatıyor. Mars yorgun, öyle e, forvet gibi koşmuyor. O yüzden enerjini idareli kullan. Ama o bunu dedi, İnsan ilişkileri, gönül ilişkileri, işte komşunun e, dediği şeyler falan.
Çok güzel.
Hayır, geç bunları, sadece hayatına ve işine bak.
İşine bak.
İşine bak diyor kesinlikle.